Arkadaşlar, uzun bir ara demeyelim, kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Sesimden de anlaşılacağı üzere biraz rahatsız olduğum için video çekip kanala ilgilenemedim. Kaldığımız yerden iyi bir hafta sonuna iyi bir bültenle devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen yeni videomuza geçiyorum. Bugün bülten oldukça yoğundu ve ben de sizler için 8 maç seçtim ve şimdi bu 8 maçın analizlerini sizlerle sırayla paylaşacağım. Hemen vakit kaybetmeden YouTube kanalımızı beğenip takip ederseniz, yorumlarla bize destek olursanız çok memnun oluruz. Arkadaşlarınıza önerirseniz ayrıca memnun oluruz arkadaşlar. Emeklerimiz, kazançlarımız boşa gitmesin. Hep birlikte kazanalım ve ayrıca bu videonun altındaki linkten Telegram'daki ücretsiz grubumuzla Instagram adreslerimize ulaşabilirsiniz. Hemen Sassuolo Inter karşılaşmasıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. İki takımın da kadro analizlerini ben videolarımı biraz önce hemen yaptım. Takımlarda özellikle Berardi'nin olmaması Sassuolo için bir handikap. Defrel de yok ve forvet hatları biraz zayıf olacak. Mert Müldür de sakatlığı hala devam ediyor. Kadroda bulunamayacak. Onların dışında herhangi bir önemli başka eksiklikleri yok. Ama orta saha kurgusu iyi olsa da Sassuolo'nun iki önemli hücum oyuncusu olmayacak arkadaşlar. Bunu maçtan önce belirtmek isterim. Inter'de işler yolunda girmeye çalışıyor. Yani Barcelona karşısında çok iyi bir galibiyet aldılar Hakan Çalhanoğlu'nun golüyle. Yine ideal bir ilk 11 ile sahada olacaklar. Correa takımdan yine uzak. Brozovic ve Lukaku yok. Onların yokluğunda da zaten Lautaro Martinez, Dzeko gibi oyuncular, Hakan Çalhanoğlu gibi oyuncular kadroda yer alacaklar. Muhtemele yakın ama biraz eksikleri var iki takımında. Daha sonra Sassuolo'nun da lige bu sene kötü başladığını gördük. Inter'de aradaki puan farkını açılmadan korumak istiyor arkadaşlar. Sassuolo beklenenin aksine ilk haftalarda çok golsüz maçlar geçirdi. Çünkü Sassuolo'dan hep gol ve goller beklerdik. Çok karşılıklı gol ve 2.5 üst maçı olan bir ekipti. Onun dışında Salernitana'yı 5-0, Torino'yu da 1-0 gibi skorlarla son iki haftada kazanarak geçtiler. Inter Roma'ya üzücü bir şekilde kaybetti ve şaşırtıcı bir şekilde Barcelona'yı 1-0'lık skorla kazanmayı başardı. Inter'in dış saha performansı biraz zayıf olsa da bu bizleri yanıltmasın arkadaşlar. Puan durumuna da baktığımızda Inter'in durumunu görüyorsunuz. 9. sırada Sassuolo ile aynı puana sahipler. Bu maçta Inter muhakkak kazanmak isteyecektir ve mümkün oldukça varını yoğunu verecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama tabii bir taraf bahsi önermek istemiyorum size burada. Her şey yolunda da gitmeyebilir. Şampiyonlar Ligi motivasyonundan çıkan bir Inter Sassuolo'ya kaybedebilir. Yani bu konuda ideal bir tercihim olacak sizler için arkadaşlar. Bu da bu maçın en ideal gözüken tercihini söylüyorum. Bence 2.5 üst ile karşılıklı gol var seçenekleri. Ben sizlere birinci tercih olarak karşılıklı gol varı önermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü Sassuolo gol bulan bir ekip ama aynı zamanda gol de yiyen bir ekip. Inter de muhakkak gol bulacaktır diye düşünüyorum ve 1.43'lük oranla Görmüş olduğunuz gibi karşılıklı gol var seçeneğini ben burada sizlere sunmak istiyorum arkadaşlar. Bir de maçın kornerinin kaçırılmaması gerektiğini düşünüyorum. 1.33 gibi bir orandan ideal kuponlarınızda bunu da değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi ilk tercihimiz tabii ki karşılıklı gol var ama 8.5 üst kornere gidecektir muhakkak. Korner kuponu yapan arkadaşlar için de bunu tavsiye ediyorum. Diğer karşılaşmamız Bochum ve Eintracht Frankfurt karşılaşması arkadaşlar. Ben yine kadrolarla ilgili küçük bir analiz yapmıştım videodan önce. Bochum tarafında gerçekten önemli eksikler var. Asano, Stöger ve Heinz gibi oyunculardan hala mahrumlar. Kadro güzel, güçlü fakat Bochum birazcık zorlanıyor açıkçası söylemek gerekirse şu anda Bundesliga'da. Frankfurt'un ekibine bakıyoruz. Frankfurt'ta da önemli eksiklikler bulunmuyor. Kolo'nun kart cezası var sadece. Onun dışında ideal bir kadro sahada olacak arkadaşlar. Takımların bu yıl ligdeki grafikleri gerçekten çok iç açıcı olmayan bir grafiği var Bochum'un. En son Leipzig'e 4-0 kaybetti Bochum. Köln'le berabere kaldı. Schalke'ye kaybetti. Werder Bremen'e kaybetti ve Freiburg'a kaybetti. Frankfurt'ta Avrupa'da da yoluna devam ediyor yine. Marsilya'yı yenmeyi başarmıştı. Stuttgart'ı deplasmanda yendi. Union Berlin karşısında kazandı şu anın lideri ve Tottenham'la berabere kaldı. Ben bu karşılaşmada arkadaşlar açıkçası söylemek gerekirse bir Frankfurt galibiyeti bekliyorum ama galibiyetten gitmektense daha ideal bir seçenek olarak sizlere sunmak istediğim deplasman arkadaşlar. Deplasmanın bireysel olarak 1.5 üstü gol atacağı seçeneğini sizlere sunmak istiyorum. 1.61 gibi bir oranı var. Ben Frankfurt'un dediğim gibi kazanacağını da düşünüyorum ama ideal olarak Frankfurt 2 gol bulacaktır güçsüz rakibi Bochum karşısında diyorum ve diğer maça geçiyorum arkadaşlar. Son haftaların ve bu yılın en gözde takımı, bol gollü maçlar bize seyrettiren uzay takımı Manchester City Southampton mücadelesi arkadaşlar. City yine bu maça önem verecektir çünkü bundan sonraki en yakın maçı Liverpool'la ve 6 gün sonra olacak. Kadroda çok büyük rotasyonlar beklenmiyor açıkçası söylemek gerekirse. Walker, Stones ve Phillips'in sakatlıkları devam ediyor ama yine ideal bir 11 ile sahada olacaklar. De Bruyne, Rodri, Bernardo Silva, Grealish, Haaland ve Foden gibi oyuncular sahada olacak arkadaşlar. Southampton'a baktığımızda da onların da Lavia orta alan oyuncuları kadroda olamayacak. Onun dışında bir eksiklikleri yok arkadaşlar. Karşılaştırmalara baktığımızda da Manchester City'nin yine kayıpsız bir şekilde ve dolu dizgin devam ettiğini görüyoruz. Hep üst seviyede maçlar çıkardığını görüyoruz. Southampton'ın Chelsea dışında bir galibiyeti ya da bir beraberliği bulunmuyor arkadaşlar ve deplasmanda da bu yıl gol dahi atmayı başaramadılar. Son 3 maça baktığımızda deplasman performansları biraz kötü açıkçası söylemek gerekirse. City'ye baktığımızda içeride dışarıda Şampiyonlar Ligi'nde ve ligde müthiş bir gidişatları var.
Biraz Şampiyonlar Ligi'nden dolayı yorgun olduğunu düşünüyor olabilir herkes. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum ama tatile girecekler ve 6 gün bir ara verecekler. Yani 6 günde uzun bir süre burada dinlendirecektir takımı diye düşünüyorum Pep Guardiola. Birçok seçenek var aslında maçla ilgili. Herkesin benim de aklımdan aslında bir hafta önce vermiş olduğumuz gibi ilk yarı 1.5 üst geçiyordu ama ben burada yine riske gitmeden bir tercih yapmak istedim. Ben maçın 3.5 üstüne de çıkacağını düşünüyorum ama benim buradaki ideal tercihim ev sahibinin 2.5 üstü olacaktır arkadaşlar. 1.31 gibi bir oranı var. İdeal kuponlarınızda ev sahibi 2.5 üstü değerlendirebilirsiniz. Çok yüksek oran bekliyorum diyen arkadaşlar varsa da onlar için de toplam gol alanını yine ben 4-5 gol olarak belirliyorum bu maçın da. Daha önce de bundan kazanmıştık. 2.38 gibi bir oranı var. Tekten değerlendirebilirsiniz. İdeal tercih olarak da Manchester City'nin 2.5 üst golünü seçebilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü karşılaşmamız Genk ve Kortrijk karşılaşması. Açıkçası ben deplasman takımının durumunu çok zor görüyorum arkadaşlar. Yani ligde de çok başarılı değiller. Antwerp karşısında kazanmayı başardılar ama diğer büyük takımlar Anderlecht, Mechelen gibi, Standard Liège gibi maçların hepsini kaybettiler. Genk Avrupa'daki performansı da çok iyi. Gerçekten ben son günlerde çok formda olduklarını düşünüyorum. Truyense dışında gol atamadıkları ve kazanamadıkları bir karşılaşma yok. Ligde de olsun, Avrupa'da da olsun iyi gidişatları, Hakimler ve Ostende karşısında da en son kazandılar arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve ben Avrupa karşılaşmalarında da Genk'i çok başarılı buluyorum. Şimdi burada idealden bir tercih yapmamız gerekirse arkadaşlar, işin açıkçası ben Genk galibiyetinden tarafayım ama 1.12 gibi bir oranı var. Ve maalesef bu da bizim işimize yarayacak bir oran değil tabii ki de. Kim arkadaşlar birden biri değerlendirmişlerdi ama ben çok onu tavsiye etmiyorum. İlk yarının ne olacağı hakkında çok bir fikir sahibi olmadığımı düşünüyorum. Arkadaşlar maçın Genk'in kazanacağını ve 1.5 üst biteceğini düşünüyorum açıkçası söylemek gerekirse. Bunun da oranı 1.19 gibi bir oran açmışlar. Bu da bize çok uymadı açıkçası. Mantıklı bir seçenek olarak o zaman maç sonu 1 ve 4.5 altı tavsiye ediyorum ben size arkadaşlar. Oran düşürülmüş. Ben dün gece baktığımda bu 1.19'dan yüksekti arkadaşlar. Şu anda oran düşmüş. Maç sonu 1 ve 4.5 üst seçeneği 1.66 gibi oranı var. Bunu idealden kuponlarınıza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer karşılaşmamız Almanya'nın dev maçlarından Borussia Dortmund Bayern Münih karşılaşması olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hala Marco Reus sahalara geri dönüyor diye evet bu hafta duyduk. Onun dışında Dahoud, Reyna yine oynayamayacaklar. Gittens de sahada olamayacak.
Eksiklikler yine var Borussia Dortmund cephesinde. Hafta içi oynadıkları Sevilla maçı da çok bizleri aldatmasın. Ben yine oyun hakkında çok geliştirmesi gereken şey var diyorum Edin Terzic için. Oturmamış parçalar var. Bayern Münih müthiş bir ivme yakaladı ve gümbür gümbür gidiyorlar Nagelsmann'la birlikte. Umarım bu böyle devam edecektir. Müller ve Hernandez dışında çok önemli bir eksik yok ama yine de çok önemli bir kadroyla sahada olacak Borussia Dortmund karşısında Bayern Münih. Son haftalara baktığımızda dediğim gibi Dortmund ligde de kötü gidiyor ve gerçekten Şampiyonlar Ligi'nin konusunda da işte Sevilla karşısında almış oldukları galibiyet var ama biraz aldatıcı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Sevilla da çok kötü bir takımdı. Daha önceki videomda bunu değerlendirmiştim. İki takımdan biri mutlaka bir patlama gösterecektir. Dengelerin bozulacağı, kornerlerin çok olacağı bir maç olacağını söylemiştik ve önceki videomuzda tüm tahminlerimiz kazandı Dortmund'la ilgili. Bayern Münih de kötü başladı sezonu. Şimdi toparladı ve iyi gidiyor. Maçları 3 gol üstündeki seviyelere çıkarmayı başardı. Ben bu dev karşılaşmada biraz da kalite farkı olduğunu düşünüyorum. Ve maç sonucu 2'yi 1.52 orandan gözüm kapalı sizlere ilk olarak tavsiye ediyorum. İlk tercihimiz bu arkadaşlar. Daha yüksek oranlı bir tercih istiyorsanız arkadaşlar yine maç sonu 2 ve 1.5 üst seçeneklerini de ben sizlere sunmak istiyorum. Yani ben en az Bayern Münih'in 2 gol atacağını düşünüyorum. Bol şanslar diliyorum. Süper Lig'den de bir karşılaşmamız olacak. Giresunspor ve Beşiktaş karşılaşması. Giresunspor'da Serginho kart cezalısı ve sahada olamayacak. O da önemli bir eksik bence kanat oyuncusu olarak. Onun dışında Giresun'da da bu sene işler çok yolunda gitmiyor arkadaşlar. Beşiktaş çok iyi başladı sezonda. Maalesef arka arkaya kayıplar vermeye başladı. Görmüş olduğunuz gibi son 3 maçta maalesef 2 puan kazanabildiler. Fenerbahçe ile berabere kaldılar. İstanbulspor'la da berabere kaldılar. Ve Atiba, Boyd ve Salih Uçan. Boyd zaten statü gereği kadro dışı. Salih Uçan da sakatlığından dolayı oynayamayacak. Atiba da hala sakat. Ama yine muhtemel bir 11. Ghezzal'ın geri dönüşü. Redmond sağda ve Dele Alli 10 numarada oynayacak arkadaşlar. Ve Vergos santrafor olarak devam edecek. Giresun geçen yıl gibi lige yine çok kötü başladı. Arka arkaya beraberlikler alsa da gidişat biraz kötü. Beşiktaş da iyi başladı sezonda gerçekten kötü bir ivme yakaladı. Başakşehir'e kaybetti evinde. İstanbul'la berabere kaldılar ve Fenerbahçe'yle de derbide berabere kaldılar. Giresunspor Kasımpaşa'yı kazanabildi bir tek iç sahada. Onun dışında kısır maçlar oynadığını söyleyebiliriz. Bazı maçlarda gol dahi çıkmadı. Ben burada yine arkadaşlar Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Oran sizi yanıltmasın. Beşiktaş ortaya bir kalite farkı koyacaktır ve daha motivasyonlu, moralli bir şekilde çıkacaktır Giresun deplasmanında sahaya. Ben öncelikle burada deplasmanın 1.5 gol atacağını da düşünüyorum. Beşiktaş'ın en az 2 gol atmasını bekliyorum arkadaşlar.
Buradaki oran da gayet güzel, 1.76. Beşiktaş'ın kazanacağı oran da 1.74. İdeal kuponlarınızda bu ikisinden birini değerlendirirsiniz. Ama ben gol ve neticeden bağımsız Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sıradaki karşılaşmam Kulüp Brugge ve Westerlo arasında. Kulüp Brugge'ün de gerçekten maçlarını iyi takip ediyorum son dönemlerde arkadaşlar. Kulüp Brugge de epey şekilde kuvvetli bir şekilde başladı sezona. Kayıpsız bir şekilde gidiyor. Son 5 maçında gördüğünüz gibi Atletico Madrid'e karşı kazandı, Mechelen'e karşı kazandı, Leverkusen'e karşı kazandı, Cercle Brugge'e karşı kazandı ve Kortrijk'e karşı kazandı. Açıkçası Kulüp Brugge'ün doğru yolda olduğunu düşünüyorum. Westerlo da son iki deplasmandan puanla döndü. Charleroi gibi bir takımı yenmeyi başardı. Puan durumuna baktığınızda Kulüp Brugge şampiyonluk hedefi olan bir takım mutlaka bu maçı da kazanmak isteyecektir. Yani Westerlo'da işler çok yolunda gitmiyor son haftalarda dediğim gibi. Burada zaten ev sahibi ekip görmüş olduğunuz gibi 1.40'tan bir oran açılmış. Ben de burada bir Kulüp Brugge galibiyeti bekliyorum arkadaşlar, açıkçasını söylemek gerekirse. Ve ben Kulüp Brugge'ün takım olarak ev sahibi 1.5 üstünü sonuçtan bağımsız, belki Westerlo'da gol atabilir, goller olabilir. Sonuçtan bağımsız bir şekilde arkadaşlar ev sahibi 1.5 üstü ideal olarak sizlere tavsiye etmek istiyorum. Ayrıca yani taraf bahisi alıyorum diyen arkadaşlar için de 1.40'lık bir oranla Kulüp Brugge galibiyeti değerlendirilebilir. Son karşılaşmam Getafe ile Real Madrid karşılaşması arkadaşlar. 8 maçta biraz hızlı geçtiğim analizleri daha önceden yaptığım için sizlerle paylaşmadan önce. Getafe tarafına kadro olarak baktık. Seoane, Amarini, Maksimovic ve Portu yok. Eksiklikleri epey var. Enes sahada olacak. Muhtemel 11'de gözüküyor. Ama orta saha ve forvet bölümlerinde eksik oyuncular var. Ama güçlü bir hücum hattı olduğunu da düşünüyorum Getafe'nin açıkçası. Real Madrid'e baktığımızda Real Madrid yine sahada Benzema'nın yorgun olduğunu ve oynatılmayacağını düşünüyoruz. Courtois geri dönemedi henüz ve Ceballos da sahada olmayacak. Muhtemelen dediğim gibi Lunin yine kalede olacak. Burada muhtemel kadroda öyle gösteriyor ve ileri uçta Rodrigo'yu değerlendirecek Ancelotti, Benzema'nın yorgunluğunda Vinicius, Asensio ve Rodrigo ile yine bir sağlam hücum hattı var Real Madrid'in. Bakmış olduğumuzda arkadaşlar son karşılaşmalara Getafe'de ligin bu sene çıkış yapan takımlarından bazı maçlarda fena sonuçlar almadılar. Sociedad'ı yendiler, Osasuna'yı yendiler. Valladolid karşısında şanssızlık olduğunu düşünüyorum. Getafe'nin iyi oynadığını düşünüyorum aslında. Real Madrid Osasuna dışında iyi bir form grafiği çizmeye devam ediyor. Fakat 3 maçtır gole kalesini kapatamıyor. Hatta son 5 maçın 4'ünde gol yedi arkadaşlar. Burada ev sahibinin bir golü çok da sürpriz olmaz diye düşünüyorum açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü Getafe'de güçlü bir forvet hattına sahip arkadaşlar. Enes Ünal ve Mayoral oynuyor orada da.
Benim sizlere buradaki tavsiyem arkadaşlar, iddaa bazında baktığımızda bir Real Madrid galibiyeti neden olmasın diye düşünmüyor değilim. Çünkü Real Madrid'in kazanacağını düşünüyorum ama maç sonu 2-1.32 riskli bir oran. Burada bunu değerlendirmektense ben deplasmanın 1.5 gol üstünü sizlere önermek istiyorum. 2.5 üst kesinlikle biteceğini düşünüyorum karşılaşmanın. Getafe'nin de gol bulabileceğini düşünüyorum, skor katkısı yapabileceğini ama deplasmanın 1.5 üst oranı 1.42. Real Madrid ara vermeden, hız kesmeden devam edecektir. Çünkü şampiyonluk şansını da riske atmak istemeyecektir. Barcelona'yla eşit puandalar. Bu haftayı kayıpsız geçmek isteyecektir. Dediğim gibi macera aramaya gerek olmadığı için böyle bir seçim sundum. Yoksa ben aslında Getafe'nin de ev sahibinin de 0.5 üst gol seviyesine çıkacağını düşünüyorum 1.50'den. Karşılıklı gol var seçeneği ve 2.5 üst seçeneklerini de düşünüyorum. Ama Real Madrid'in 1.5 gol üstünü sizlere buradan tavsiye ediyorum arkadaşlar.